İnan çok bakma onun yüzüne. Tamam mı?
Onun yüzüne çok bakma. Abi tokat atıyorum, burayı niye tutuyorsun?
Merak etme yolunda.
Ne oluyor?
Kutudakilerin... Kutunun içindekiler iki.
Hemen bir daha alalım.
Kutu, kutular, kutularından ekran.
Daha çok var bir sürü.
Öyle ukala ukala konuştun ya, sanma ki onlara da ben kandım. Ben ne dedim?
Ya sabır, ya sabır.
Ya özür dilerim. Üç kere girmeye çalıştım. Nerede duracaksın?
Tamam, tamam.
Efendim abla?
Dur ya şey
<laughs> Evet ya.
Gidelim, konakta yeri yok can. Şan. Bu konakta yeri yok.
Şey yavrum.
Delilik mi yaptın? Kemerim düştü. Kemerim düştü de.
Evet, tamam.
Ha. Özkan'ı ortadan kaldırırım diyorsan o
Böcektir. Kıldır. Kıldır. Takım arkadaşlarım, bütün kast o kadar eğlenceli insanlar ki yani biri sussa öbürü susmuyor. O sussa öbürü susmuyor. O yüzden gerçekten çok komik ve eğlenceli bir setimiz var. Allah bu kadar güzel bir kastı bir araya getirenden de razı olsun.
Biz o kadar eğleniyoruz ki sanki dram çekmiyormuşçasına.
Çok eğlendiğimiz sahneler şöyle oluyor. Benim çocuklarım çok komik çocuklar. Çok eğlenceliler. Hele Ozan'la Sinem yan yanaysa Edi ile Büdü gibiler. İnanılmaz komikler ve birinin sadece bir şeyden komik bir şey bulması diğerinin de etkilenmesini sağlıyor. Ve zaten o sahne inanılmaz komik hale geliyor.
Çok eğleniyoruz birlikteyken ama sette ben çok eğlenemiyorum ne yazık ki ya.
Ah şeye e, çok yakın zamanda çok eğlendik. Fidan, <laughs> fidanlı sahnelerimizde genelde <laughs> eğleniyoruz zaten. Bu beni işte Şahin Konağa götürüyor, kaçıyoruz. Ve beni gördüğünde bayılıyor <laughs> falan. Gitmemi istiyor, beni istemiyor konak.
Ya, anne bir sakin ol.
Ne?
Ve sonrasında sonraki sahnede de yalvarıyor yenge kurban git diye falan.
Yenge kurban git kızım git.
Ya açıkçası biz bütün sahnelerde eğleniyoruz. Yani bunu söylemem ayıp olabilir bilmiyorum ama en dramatik sahnelerde bile ekibi birbirine katacak kadar eğlendirecek unsurlar çıkıyor.
Genel olarak bütün sahnelerini çok seviyorum, çok keyif alıyorum Demir'in. Ama spesifik olarak söylemem gerekirse altıncı bölümde tavşan da dişliyor dediğim sahne vardır, seyirciler hatırlayacaktır. O sahneyi çok sevmiştim.
Köşeye sıkışınca tavşan da dişliyor ha.
Ya en eğlendiğine e, tek bir cevap vermek haksızlık olur bence. E, sekiz dokuz aylık süreçte gerçekten gülmekten çekemediğimiz çok sahne oldu. Kuzey'in göle düştüğü sahnede bile yani arkada müthiş bir gülme sekansı vardı bizim için.
Tabii ki kaçırma sahnesi. <laughs> Yani benim en eğlendiğim oydu çekerken, öncesinde. Yani biz daha bu sahneyi konuşurken bile Atakan'la çok gülerek hani hayal falan ediyorduk ve hakikaten daha komiği oldu. Sonrasında da üstüne çok güldük. Harikaydı yani, ben çok eğlendim o sahnede.
Ya bir dur! Niye bağırıyorsun? Gel.
Kaya! Kaya sen delirdin Kaya, bırak beni!
Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun?
Çok tatlı, eğlenmeyi bilen, eğlencesini de iş disiplinini bozmadan yapabilen bir takımla çalışıyorum. Hem hocalarımız, hem teknik ekibimiz, hem oyuncu arkadaşlarım. O yüzden genel olarak keyifli bir set bizimki. Eğleniyoruz.
Genellikle de bizim işte mutfak sahnesi, benim aile biliyorsunuz, Ümmü, Pakize ve bir de Kadir diye bir <laughs> tatlı bir şekilde söyleyeyim, baş belası diyebilirim. Hani <laughs> uğraşa uğraşa <laughs> yorulduğum, Muzaffer'in yorulduğu tabii. E, bir şey sahnesi vardı, soğan dolması sahnesi vardı. Orada çok eğlendim, çok güldüm.
Dolmayı mı bitirdiniz?
Vallahi hepsini Kadir yedi. Hepsini Kadir yedi.
Kadir.
Yalan. Kocan da yedi. Kaya da yedi, sen yemedin.
Kim yedi lan? Kadir yedi hepsini.
Ümmü anne, hep senin bu kızının suçu. İki tike yemek koydu önüme, doymadım.
E, aklın yolu bir, e, iyi bir senaryo, iyi bir yapım şirketi, iyi, iyi aktörler, iyi aktrisler. Dolayısıyla iyi bir sonuç.
<laughs> Yani çok eğlendiğim sahne, keyif aldığım sahneler oldu tabii ki ama çok eğlenceli, çok eğlenceli sahnelerde bulunmadım sanırım ya. Hep bir kaos içindeydim.
Güzel sahneler çekiyor. Sadakatle çok keyifli. <laughs> Çok güzel bir çekişmelerimiz var. Tatlı e, kavgalarımız var. Bunlar bize de bize de keyif veriyor. Hakikaten sahne arkasında eğleniyoruz yani. Eğlenmeden olmuyor.
Ekip olarak biz birbirimizle iyi anlaştığımız için setten sonraki sosyalleşme zamanlarında birbirimizi iyi dinlediğimiz, iyi anlaştığımız, iyi sosyalleştiğimiz için çalışırkenki küçük eslere, boşluklara güzel espriler, anlar, bazen bakışmalar, bazen duyduğumuz bir tek cümle bile bize bir şey hatırlatıyor ve onun üzerine espri yapmamızı, gülmemizi, eğlenmemizi sağlıyor.
Hatırladım. Hepsi çok eğlenceli oluyor bizim sahnelerimiz genelde mutfak tayfa.
<laughs> Hep çok gülüyorum. Diğer sahneler de öyle ama Kadir Pakize'nin kaçırma sahnesi böyle en aksiyonlu, en farklı sahnemizdi. Onu söyleyebilirim.
Ya bırak diyorum. Ne yapıyorsun? Bırak!
Vurma!
Bırak!
Çekme saçımı kızım!
Ya sana mı kaldım ben de? Sana mı kaldım? Şahin Bey'im de benim önüm. Bırak!
He, he, o da kollarını açmış seni bekliyordu. Gözlüğüm düştü.
Düşsün!
Dur lan.
Bakayım mı?
Bak.
Bakayım bakayım kim arıyor?
Bu Hamada Afrin'de görülmüş. Aa, gitti, özür diliyorum.
Bu, ka bu kadın, bu kız her neyse.
Sinek gözüme girdi. Söylesem ne olacaktı?
Alya ile Cihan'ı Demir'in kucağına...
Anneannem kahverengi bir melek mi oldu?
Oğlum ne biçim konuşuyorsun?
İstersen. Ah, ah.
Ya gözüm içi gidiyor ya.
Yani Demir Uğur'un peşinde.
Sen nereden biliyorsun?
Uyuyalım mı?
Hocam arkasına dönüp güldüm.
Dur. Hazır. Değil. Değil. Dur.
Ya yapma.
Gir la.
Şu an Cihan'la mı? Anlamadım ki.
Ha, bak kim var burada dediğinde sen direkt yapıştır. Cihan Deniz.
Ha Cihan Deniz o, tamam.
Alo, niye açmıyorsun telefonunu? Alo? Benim ona ne yanıt verdiğimi merak etmiyor musun?
Etmiyorum. Biliyorum zaten. <laughs> Ya no.
Cihan. Cihan. Alya.
Evet.
Ne işin var senin burada? Alya.